Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Buradan Pakistan'daki bütün Müslüman kardeşlerimize selamlarımızı, hürmetlerimizi iletiyoruz. Elhamdülillah Saylani Vakfı'ndan bu ikinci ziyareti Türkiye'ye yaptılar. Beşir Faruki Üstadımız da burada misafirimiz. Tabii ümmetin ortak meselesi Filistin. Filistin'le alakalı istişarelerimizi yapıyoruz. Filistin'e nasıl yardım götürebiliriz? Ne kadar hızlı kardeşlerimizin yanında olduğumuzu gösterebiliriz? Bunların istişarelerini yapıyoruz. Ee, İnşallah e, bu istişarelerin neticesinde e, ümmetin birliğiyle bu sorunlar aşılacak. E, İnşallah Filistin'de en kısa zamanda barışın olmasını umut ediyoruz ve e, bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına e, Filistin e, halkının kavuşmasını ve bağımsız bir Filistin devletinin kurulmasını e, inşallah istiyoruz. E, bunun için de gayret ediyoruz. E, Filistin'de başka türlü bir çözüm olduğunu da düşünmüyoruz. E, İnşallah buradan Gazze'de şehit olan bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. E, yaralı kardeşlerimize Allah'tan şifa diliyoruz. E, İnşallah e, ümmeti Muhammed'in uyanışına, birliğine vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. E, İnşallah Rabbim en kısa zamanda bu e, savaşın bittiğini, e, Gazze'li Müslüman kardeşlerimizin galip olduğunu, e, İsrail, e, Siyonist İsrail'in de kahrolduğunu, perişan olduğunu ve e, yenilgiye uğrayarak geri döndüğünü görmeyi umut ediyoruz. Rabbimizden duamız bu şekilde. İnşallah e, böyle ümmetin derdiyle dertlendiği için e, Saylani Vakfı yöneticilerine ve Beşir Faruki e, üstadımıza da teşekkür ediyoruz. İnşallah Rabbim bu birlikteliğimizden, bu istişarelerden e, ümmeti Muhammed'in e, birliğine netice olacak, birliğine vesile olacak hayırlar çıkarmayı da nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.